Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Enderun Eğitim Vakfımızın YouTube kanalının kıymetli izleyicileri, rahmetli Zeki Soyak hocamızın Eğitim Rehberi kitabını Atilla Değirmenci hocamla mütalaa etmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz hocam.
Elhamdülillah hocam, Allah razı olsun.
Rabbim iyilik versin inşallah hocam.
Ee, malum bir seri halinde programlarımız devam ediyor elhamdülillah. Bilgilendirme kısmını bitirdik. Yönlendirme kısmına başladık hocam. Yönlendirme kısmıyla alakalı da bir önceki haftaki programımızda nereden nereye yönlendireceğimizle alakalı girişlerde bulunmuştuk. Yönlendiricinin sahih olması, yönlendiricinin donanımlı olması, bu konularla alakalı da e, üzerinde durduk. Dünya üzerindeki en iyi yönlendiricilerin peygamberler olduğu hususuna gelmiştik hocam. Rahmetli hocamın kitabından gidiyoruz malum. Kitapta da yönlendirmedeki ana başlıklardan bir tanesi akıl konusunda yönlendirme. Hocam bu konuyla ilgili inşallah bugün sizlerden düşüncelerinizi alalım. Buyurun inşallah.
Eyvallah hocam. Ee, öncelikle şöyle söyleyelim hocam. Kitabın da çok önemli bir cümlesi. Bizim için de böyle sürmanşet olması gereken hayatımız boyunca İslam'ı, düşüncesi İslamlaşmayan hiçbir insanın diğer uzuvları İslamlaşamaz.
Hı hı.
Temel noktamız burası. Burası bizim sürmanşetimiz yani. Ana noktamız burası. Bu hayatımızın da sürmanşeti. Bütün her şey burayla alakalı. Öncelikle düşüncesi İslamlaşmayan hiçbir insan. Bu ne demek peki? Yani bu burada kalmayalım sadece. Yani cümlenin sonunu getirmeyeyim. Düşüncesi İslamlaşmayan ne demek? Her şeyi Allah ve peygamberinin çizdiği çizgiler çerçevesinde düşünmek demek. Bunun üzerine bir hayat yormak gerekiyor aslında. Ufkumuzu da böyle çizebilmek lazım. Aslında ufkumuzu çizelim derken bu bize çok büyük bir ufuk verir. Yani düşüncemiz İslamlaştığı zaman hayatın her noktası, elim İslamlaşır hocam. Değil mi? Mesela düşüncenin İslamlaşması ne demek? Kur'an ve sünnetin hayatın her kısmına hakim kılınması demektir. Bu çerçeveyi şöyle biraz daha ayrıntılı konuşmak gerekir veya örneklendirmek gerekir. İki tane örnek, bir tanesi olumlu olsun, bir tanesi olumsuz olsun hocam.
Buyurun hocam.
Bunun üzerinden gidelim. Mesela günümüz için Müslümanların en büyük sorunlarından bir tanesi hocam, Müslümanların bir araya gelememesi değil mi? Peki kaç kişimizin, kaç tane Müslümanın, kaç tane insanımızın zihninde Müslümanları bir araya getirmek diye bir düşünce var?
Yok.
Maalesef.
Sadece kaldığımız yer burası zaten. Ne oluyor? Herkes tamam gelsin de benim düşünceme gelsin diyor. Gel kardeşim, Allah'ın ve peygamberin çizdiği çizgi neyse burada buluşalım. Sen benim kardeşimsin. Ben nasıl düşünürsem sen de aynı düşünürsün. Zaten aynı mantıkla gideriz. Bunun üzerinden diyelim insanımız ya yok ya da yok denecek kadar az olduğu için, bunlar da birbiriyle iletişim sağlayamadığı için öyle e, kısır bir sürecin içerisinde hayat devam ediyor. İkincisi, bir de olumsuz bir noktayla ilgili söyleyelim kitaptan bir örnek olarak. Eğer bir düşünce, insanın düşüncesinin temelinde bozukluk varsa, kitaptaki doğrudan örneği vermek istiyorum şimdi. Eğer bir insan sürekli fuhşu düşünürse işi, gücü, her şey bu olur hocam.
Hmm.
Aklı bundan başka bir yere gitmez, başka bir şeyler düşünmez, hedefinde başka bir şey olmaz. Sadece bu olur. Konuşmaları da buraya yansır hocam. Yani toplumumuzu da biraz şöyle gözden geçirelim.
Şahit oluyoruz. Şahit oluyoruz.
He, şahit olmak ne?
Evet hocam.
Her an yanı başımızda biten insanların her birinde bunlar var. Niye? Çünkü zihin tamamen bunun çerçevesinde donatılmış. O zaman insanın demek ki düşünce dünyasını biz sağlamlaştıracak olursak, o zaman bu insanın bütün organları da, düşüncesi de, kalbi de, gözü de, gönlü de, kulağı da, eli de, ayağı da İslamlaşmış olur. Sistemin ana noktası burası hocam. Bu sistemin, yani bu anlayışın İslami çerçevedeki bu sürecin herkes tarafından yaşanabilmesi gerekir. Bu bireysel bir başlar, sonra da toplumsal bir yapıya dönebilir. Ha, elimizdeki eğitim üzerinden konuştuğumuz için hocam, eğitim sistemimizde biz böyle bir ufuk çizilmediği gibi bunu çizecek öğretmenimiz de yok diyebileceğimiz kadar az. Dolayısıyla bunları bir araya getirecek, diyecek ki kardeşim düşüncemizi bir İslamlaştıralım bakalım. Yani ne? Bir durumla karşılaştım, o zaman şunu soracak. Allah bana ne der? Allah bana nasıl bir çizgi çizdi? Ben bu durumda, ben değil de bir peygamber bu durumda kalsaydı nasıl davranırdı diye düşünmesi gerekiyor aslında. Böylece düşünce sisteminin temelini Allah ve Resulü kuşatmış olacak ve bunun sonrasında da kendisi düzgünce bir hayat yaşayacak. Asıl olan burası hocam. Yani akıl yürütmenin temel mantığı burası. Eğer bu akıl yürütmeyi, akıl etmeyi bu aşamalara getiremezsek, e zaten herkesin aklı hocam klasik, hani bazen de söylüyoruz, piyasa şartları çerçevesinde oluşmuş zaten. Nedir piyasa çerçevesinde oluşan? Kendi menfaatine odaklanmış hocam. Herkesten her türlü şeyi bekleyen ama kendisinin hiç kimseye bir şey yapmadığı, iyilik yapmadığı bir insan tipi ve aynı zamanda kendi kazancına odaklanmış, sadece orada böyle hayatı sünepe bir şekilde yaşamaya çalışmış bir insan tipi. Başka da bir şey yok hocam burada.
Burada özetleyip özetlemek istiyorum. Birincisi e, İslam birliği ile alakalı düşüncemiz niye yok? Hocaların dini gibi bir din var hocam. Yani şahıslar kendilerine yönlendirdikleri için Hani yönlendirme geçen haftayla bağlantı kuralım. Yönlendiriciler İslam'a, Allah'a yönlendirdikleri zaman herkesin gayesi ortak oluyor. Ama şahsa, hocaya yönlendirildiği zaman hep benim hocam doğru, bizim hocam en doğrusunu söyler, bizim hocamız ne derse sanki affedersiniz ayet gibi gibi algılandığı için e, ümmet burada tıkanıklık yaşıyor. Bu Türkiye şartlarında çok iyi görüyoruz.
Evet.
Hele hele şu an e, cemaat, tarikat noktasında e, kardeşlerin bile birbiriyle anlaşamadığı bir ortama doğru gidiyoruz. Halbuki yıllardır nefis terbiyesi alan insanların çok rahat bir şekilde e, emaneti ehline teslim edebilmeleri gerekiyor. Bu noktada rahmetli Zeki Soyak hocamızın bize verdiği beş tane ölçüden bir tanesi mezhep, meşrep e, ve meslek ayrımı edilmeyecek hocam.
Evet.
İşte bu noktada tabelalara takılıp kalınmadan davanın İslam olduğuyla alakalı. Diğer bir ikinci olarak verdiğiniz olumsuz örnekle alakalı da akıl da eğitilmesi gerekiyor demek ki. Hani e, sistem içerisinde kişilerin aklını nasıl kullanacağının da eğitiminin verilmesi gerekiyor. Bu noktada size şu katkıda bulunmak isterim. E, küresel sistem e, kişilerin aklını ifsat ediyor hocam. Dikkat ederseniz.
As, asılları bu zaten hocam.
He, ifsat yani iş başına geçtikleri zaman ifsat bunların görevi.
Evet.
Şu anki e, akıllı olan, aklı olan insanlara da ifsad edilmiş bir akıl var. Şimdi daha vahimi şu, ifsad edilmiş akılla Kur'an-ı Kerim'deki akletmiyor musunuzdaki aklı kendi aklıyla bir tutuyor kişi. Yani ifsad edilmiş bir akıl nedir? Kur'an ve sünnet süzgecinden geçmeyen, o eğitim almayan akıl ifsad edilmiş bir akıldır. Hani e, sistemin dişliler arasında yoğrulmuş, onun dediklerini benimsemiş, onun her dediğini doğru olarak kabul etmiş. Bu hangi sistem olursa olsun hocam, onu kabul etmiş kişilerin aklı aslında ifsad edilmiş akıldır. Hocam orada e, fuhşu düşünen kişiyle alakalı vermiş. Bunu ekonomiyle alakalı da çoğaltabiliriz.
Tabii ki.
Bunu çiftçilikle alakalı da çoğaltabiliriz. Bunu farklı meşgalelerle alakalı da çoğalt. Aslında aklın şeyi şu, kişi bakış açısını değiştirmeyi öğrenmesi gerekiyor. Bir örnek olarak da vereyim, işte sözü size vereyim. Bazen çevremizdeki kişiler bir şey olduğu zaman ah ah falan diyorlar. Ben benim af diyelim. Ne kadar kolay bir şey. Bakış açısını değiştirdiğin zaman e, af olur. Ya da etrafındaki seni zorlayan insanlara ben bu insanla belki cenneti kazanacağım diye düşündüğün zaman sana zahmetler rahmete dönüşüyor. Hani aklı eğittiğimiz zaman hayatı daha mutlu yaşıyoruz.
Hocam işte bu eğitim sürecini de eğitim sürecini de bu akıl eğitimi dediniz ya, bu eğitim sürecinin de nereden kaynaklanması gerektiğini iyi bileceğiz.
Daha güzel yaşıyoruz. Buyurun hocam.
Hocam bizim e, yapımız e, malum e, Ya tercüme eserler üzerinden, Batı tercümesi üzerinden gidiyoruz hocam.
Evet.
Ya da ya da ortaya çıkardıkları kendilerince belirlemiş oldukları bazı ayak izlerinin peşinden gitmek zorunda kalıyoruz.
Telif eserler, evet. Şerh edebiyatımızı. Evet.
Yani halbuki az önce söylediğiniz bir çiftçi için elbette yani sen tarlandan zaten bunu yapacaksın. Düşüncen İslam olursa Allah'ım ben bunu senin kulların için üretiyorum. Sen de bana buradan bereket ver dersin. Adamın her attığı adım hocam kendisi için bir büyük bir sevap kaynağı.
Evet.
Yani küçük bir iş yapmıyor ki bu insan. Yeryüzüne meydan okuyor. Herkesin ahlaksızlık çukurunda debelendiği bir süreçte, herkesin harama yöneldiği bir süreçte ben helalin peşine düşmüşüm diyor bu insan. Aynı zamanda insanlara iyi, faydalı ve temiz bir ürün sunuyorum diyor. Bu basit bir şey değil hocam. Aynısını diğer süreçlerle ilgili eğitim öğretime giren insanımız da aynısını düşünmesi gerekiyor aslında. Ama işte ortaya şöyle ilginç bir şey çıkıyor hocam. E, kendi dersim çerçevesinde de işte adamlar e, kendilerince bilimsel diye bir ifade koyuyorlar. Bilimsellikten bir alakası yok. Teoriyi almışlar hocam. Teoriyi bir kişinin elbet bunun dayanakları var ama cevaplayamadığı yüzlerce binlerce soru da var. Bu teoriyi almışlar, bizim kitaplarımıza getirmişler. Sanki gerçekmiş, kanunmuş gibi, herkes tarafından kabul görmüş gibi anlatıyorlar. E bunu anlattığın zaman sen aklı geliştirebileceğini mi zannediyorsun? Halbuki bize ne diye sunuyorlardı kendileri? Biz özgürlükçüyüz diye sunuyorlardı. Mantığı nereye getirmiş oldular? Baskıcı. Bunu böyle kabul edeceksin.
Hı hı.
Ondan sonra da sana geliyor diyor ki siz diyor çok baskıcısınız aslında. Yani buradan biz nasıl bir insan aklı üretmeyi düşünüyoruz? Nasıl tamamen kurgular üzerine, geçen hafta hatırlarsanız söylemiş olduğumuz şey vardı. Algılar üzerine kurgulanmış bir sistem. Yani Müslümanın bu dünyada hakim olduğu bir sistemde algıya yer yoktur hocam. <clears throat> Gerçek neyse gerçek o şekilde ortaya çıkar.
Evet, hatırlıyorum.
Akıl süzgeci de bununla birlikte ortaya çıkar. O zaman kıymetli kardeşlerimize şurayı bir daha hatırlatalım. Bizim sür manşetimiz bellidir. Düşüncesini İslamlaştıramayan hiçbir insan vücudunun diğer azalarını, hayatının ufkunu İslamlaştıramaz. İlk önce buradan bir başlamam lazım. Çünkü bu sistem ana noktası itibariyle burasıdır. Burayı yaptıktan sonra elbette bakacağız aşama aşama. Her bir hareket, her bir davranış. Yani çocuk eğitimi mi bahsediyorsun? Kardeşim bunun elbette Kur'an'da bir karşılığı var Peygamber aleyhisselam. Bunlar birden ortaya çıkıp da aa çocuk neymiş falan diyerekten olmadı ya.
Hocam tanımadığı Freud'u e, bilimsel olarak kabul ediyor. Yani onun uygulamalarını, ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmiyor. Yani niye?
E, kendi aklına göre o, o doğrusu çünkü. Niye? Batı, Batı'dan geldiği için her şey sorgusuz sualsiz kabul edilir. Ama Efendimiz işte çağ dışı kendilerince ondan sonra. Halbuki sarsılmaz ve pörsümez e, kurallar var. Net kurallar var.
Evet.
Onlar uyguladığı zaman herkes mutlu oluyor. Ama Freud uyguladığı zaman e, çıkan nesli görüyoruz.
Yani ara ara şunu çok söylüyoruz. Bu da bence izleyicilerimizin de veya kıymetli dinleyicilerimizin de burasının gündeme gelmesi gerekiyor. İslam'ın yeryüzüne hakim olması durumda nasıl bir şey söz konusu olurdu hocam? Yani affedersiniz de kadın ticareti mi olurdu dünyada? He, uyuşturucu ticareti mi olurdu hocam? Ahlaksızlık mı olurdu? Başkalarının sırtından geçinmeler mi olurdu? Hayır ya, yok öyle bir şey. İnsana hak neyse o verilecekti. İnanç özgürlüğü de bununla birlikte verilecekti. Ama biz öyle bir akılla gidiyoruz ki veya e, kapsamı daraltılmış. Bak diyor, senin inanmaya çalıştığın sistem şu, benim gözlüğümle bakacaksın ve bu gözlükle sana daraltılmış bir sistem. Kendisini tanıtıyor aslında da biz farkında değiliz hocam.
Burada diğer olumlu tarafı da şöyle geçelim kardeşler. Ee, oradan yine kitabımızdan faydalanalım. Ee, düşüncesi İslam olan kişi de, İslami hizmetleri olan kişi de e, hizmetleri yapmaya zaman bulamaz diyor hocam.
Evet.
Yani bakın şey nasıl? Halbuki ikisi de aynı insan. Yani fiziksel yapı olarak her şeyle aynı insan. Ama biri düşüncesinde e, İslam'ı düşündüğünde, güzellikleri, hayrı düşündüğünde diyelim, e, sürekli proje üretiyor hocam. Ve dedi yani yazmaya zaman bulamıyor diyor. Ki eski İslam alimlerini düşünürsek, e, bugün okudum, Biruni e, yılda iki gün kendine izin verirmiş hocam. Ramazan bayramı ve Kurban bayramının birinci günleri. <laughs> Sürekli bir üretkenlik halinde. Hani onu diyeceğim. E, ama Biruni oluyor işte geri, geri planda yani.
Yani. Ama şimdi bizde bakarsan hocam böyle bir şey yok. Ama biz yine de bu olumlu taraftan getirelim hakikaten.
Buyurun hocam, devam edelim.
Düşünce dünyamızın temelinde neler varsa elbette burası da hayata olduğu gibi yansıyacaktır. Ben bazen öğrencilerime, genç delikanlılara şöyle söylüyorum. Namaz diye bir ufkunuz var mı diyorum ya, bir hedef var mı? Bunu çizmezsen, hedefin içerisine koymazsan gelmez ki gündeme bu. Ve şu an içerisinde bulunduğumuz yapının içerisinde bu yok ki. Buradan bir şeyler oluşturmaz ki. Ama ben oluşturmam lazım. Mesela diyorum ben kendimi biliyorum. Ya Rabbi bana üç ay ver. Ben üç ayda kendimi toparlarım. Bu namaza başlarım. Mühlet vereyim kendime. Ya Rabbi bana üç ay ömür ver diye de yalvarıp yakarayım. üç ay sonra da gör beni, ben beş vakit namaza başlayacağım diye bir hedef çizmiş oluyorum yani burada. Böylece düşüncemi İslamlaştırdım ya, benim Allah'ın kulu olarak yapmam gerekenler var dedim. Mesela namaz dedim. Mesela cihat dedim. Gayret etmem lazım bu hayatın içerisinde. Benim Bütün ilişkilerimdeki haram ve helal noktasını iyi ayırt etmem gerekir dedim. Ama bunu düşünürsem bu taraftan getiririm hocam olayları. Mesela bir kız arkadaşım niye olsun diye düşünür delikanlı, değil mi? Allah buraya dur demiş, burası doğru değil. Bak düşüncem İslamlaştı, hareketlerim de İslamlaştı doğal olarak.
Hocam düşüncemiz şehitlik olsa nasıl olur ki hayatımız? <laughs> Burayı
Hocam bunsuz olmaz zaten. Bununla ilgili <clears throat> e, siz de biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın şehadet arzusu olmadan ölen kişi nifak üzeredir diyor Efendimiz Aleyhisselam.
cahiliye. Evet.
Bu var zaten. Her Müslümanın gönlünde de olacak. Ha, asıl olan hayatta kalmak ama çok önemli, ilginç bir şeydir bu.
Hı hı.
Çünkü Ammar bin Yasir örneği var. Sıkıştırmışlar böyle. Tamam ya öldürün beni, ben zaten İslam üzereyim falan demiyor. Değil mi? Efendimiz'e geliyor, durumu anlatıyor. Seni sıkıştırırlarsa bir daha aynısını yap diyor. Niye? Senin gibi yetişmiş bir adamın hayatta durması lazım. Ha, hayat bitti, hayatla ilgili her şeyi geçirdin mi? Şehadet mi? Zaten yıllardan beri beklediğimiz bir şeydi. Gelsin yanı başımıza yani. Bunun için bir problem yok. Ama bu asıl hedeflerimiz zaten hocam. Bunları insan hayatının odak noktasına. Ama şöyle değil, başkası bilsin diye değil. Başkası beni görsün diye değil. Görüyor musun? Ben ikide bir şehadetten bahsediyorum falan değil. Ya kimse bilmesin, kimse duymasın, Rabbim bilsin ve bana da nasip etsin diye bakması gerekir ki insana da bu taraf gelmiş olsun hocam.
Şimdi hocam farklı bir şeye götüreyim. Ee, toplumlar kitleler haline getirildi. Dikkat ederseniz. Hani büyük kitleler oluşturuldu. Bunu bazen söylerdi. Mustafa Hocam da söyler. Z kuşağı ismi bilinçli verilmiş bir isim.
Tabii ki.
Ondan sonra diğer verilen topluma kodlanan, işlenen, başlık olarak verilen her şey hocam bilinçli olarak veriliyor. Bir de e, toplumda haber olarak üretilen, yani geri planda e, topluma haber olarak üretilen ve toplumun büyük bir çoğunluğu tarafından da izlenen programlarda hocam kitlelerin aklıyla dalga geçiliyor aslında. Aslında akıl yönlendirmesi var orada. Yani örnek veriyorum. İşte e, İslam'a yakışmayan bir hareket ilk önce insanlara ufaktan bir sunuluyor. İnsanlar buna bir tepki gösteriyor. Kitleler. Düşünmüyor çünkü. Bu var mıdır, yok mudur, niye çıktı bu hiç düşünmüyor. Ama Türkiye'de hani örnek verelim seksen altı milyon olduk mu hocam şu an? seksen altı milyon şey var, insan var.
Evet, geçtik hocam.
Diyelim ki bunun üçte biri kadar da aile var. Yani işte otuz milyona yakın Türkiye'de aile var diyelim. otuz milyon aileden bir tane ailede bir tane sıkıntı görülüyor hocam. Ondan sonra geriye kalan yirmi dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ailede bir sıkıntı yok. Ama o bir aile günlerce televizyonda haber olarak sunuluyor hocam.
Yani çeşitli çocuk öldürmelerin tutun, ailedeki sapık, çarpık ilişkilerden tutun ve insanlarda şu algı oluşuyor. Görüyor musun? Ne hale geldik?
Batmışız da haberimiz yokmuş gibi.
Hocam ilk bunu sunuyorlar. Sonra normalleşiyor. Biraz daha onunla alakalı haberler sonra biraz daha şiddetli geliyor. Sonra biraz daha farklılaştırıp sunuyorlar. Aslında şunu diyeceğim. Kitle haline getirilen insanları e, aklını yönlendirmek çok kolay.
Çok kolay.
Evet.
Yani bunun için çok böyle şey kitle haline gelmesi derken de hocam şöyle bir şey değil. Yani bunların içerisinde hepsi ilkokul mezunuydu. Hepsi ortaokul. Yok öyle bir şey hocam.
Yok yok. Yok yok.
Üniversite mezunları bunlar. Değil mi?
Evet.
Yani düşünün hocam ya bir sporu, maçı izlemenin anlamı ne? Hadi burayı kavramıyoruz da yani hakikaten problem çekiyorum da sporun yorumunu izlemeyi hiç anlayamıyoruz ya hocam. Ya bu nasıl bir şey Allah aşkına? Adam çıkmış diyor ki kafasını uzatsaydı gol olacaktı diyor ya Allah aşkına. Bu yönlendirme değil mi hocam? Ve bunları takip eden adamlar sadece eğitim olarak ilkokul mezunları mı?
Yok yok. Çok üst, üst düzey üst düzey de var.
Bunlar üniversite mezunları. Üzeri de var hocam bunların.
Evet.
Yani kendini kaptırmış. Halbuki bizim akıl yürütmesindeki ana noktamız şurası işte. İnsanların az önce sizin verdiğiniz örneklerde e, üçüncü sayfa haberler boşuna yapılmadı bu ülkede. Yani belli aşamalarla birlikte hangi yanlış ilişkiler olduğunu ortaya koymak için bunlar boşuna yapılmadı.
Hı hı.
Ve bu ilişkileri gün geçtikçe farklı boyutlara taşımak da boşuna yapılmıyor, öylesine yapılmıyor. Gündeme gelirken de, e tabi şurayı da söyleyelim. Malum o zaman Türkiye'deki medya sektörü hangi arkadaşlar tarafından nerelerden finanse edilip de ne taraflara yönlendiriliyor? Herkes baksın.
Tabii ki.
Ya buradan beslenmeyeceğiz ya da buradaki vakaları gerçekten iyi irdeleyeceğiz. Ama İslam bakış açısıyla irdeleyeceğiz. Dert zaten burası hocam. İslamlaşmadığın zaman bunlarla karşı karşıya kalacaksın zaten. İslamlaşsaydın hocam çarpık ilişki yok ya. Olur mu öyle bir şey ya? İnsanın hayası var, ar var, namus var değil mi?
Güzellik, güzellikleri konuşuruz.
Edep var ya hocam. Değil mi?
Evet.
Bunu konuşurduk. Ama biz bu taraflara gelmiyoruz. Biz diğer <laughs> taraflar üzerinden sanki problem ana nokta buraymış gibi konuşuyor. Ana nokta İslamsızlık. Yani İslam gözüyle bakacağız ya bu olaya. Sürmanşeti bir daha hatırlayalım. İslamlaşıyor. Düşüncem İslamlaştı. Buradaki problem ne? İslamsızlık buradaki problem. Az önce dediğiniz ekonomiyle ilgili adam sabahtan akşama kadar sadece bunun üzerine konuşuyor. Ya da hocam daha da farklı bir şey söyleyeyim. Ya adam bir tane arabasına lastik almış hocam. Ya üç ay dert edilir mi bu ya?
<laughs> Üç ay. Üç ay.
Ya üç ay anlatıyor ya.
<laughs> Allah Allah.
Tamam arabanın işte şöyle alacaktım da şurası olacaktı da işte şu lastiğin şu özelliği varmış. Bu yönlendirilmiş ve basit kalıplar içerisine yerleştirilmiş bir akıl. Bunun eğitim seviyesinin ilkokul, ortaokul gibi olmadığını da çok iyi bilmemiz lazım.
Şöyle özetleyelim. Vaktimizin de sonuna geldik hocam. Ee, toplumun konuştuğu mevzular aslında neye yönlendirildiğinin ve hangi düşünceler içerisinde olduğunun bir göstergesi.
Derdi İslam olanın her şeyi güzel oluyor. Hizmetleri de güzel oluyor. Kendi de güzel oluyor hocam. Yaptığı her iş de güzel oluyor. Allahu Teala onlara farklı bir güzellik ihsan ediyor. Onun için kardeşlere şunu diyelim. Yani yirmi dört saat içerisinde biz en çok neyi düşünüyoruz? Benim hayatımı yönlendiren düşünceler neler? Ve beni ne etkiliyor düşünce anlamında? E, Ayetlerden ben çok mu etkileniyorum? İşte bir sonraki hafta göreceğiz Ali İmran suresinde. Hani Efendimiz'i etkileyen ayet beni etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Ya bunlar üzerinde kardeşlerimiz biz, biz de dahil inşallah bir kendimizi muhasebeye çekelim. Bizim İslam düşüncemizde, düşüncemizle alakalı yerlerde bir sıkıntı varsa o noktalarda tamir etmek için bize de bir fırsat olsun inşallah.
İnşallah hocam.
Ağzınıza sağlık hocam, Allah razı olsun.
Eyvallah hocam.
Kardeşlerimiz hepinizi Rabbimize emanet ediyoruz.